بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فأنت إذا شئت جعلت الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واحفظ العلم علينا ورده إلينا في ساعة الحاجة إليه. Ben adım Garip Hoca, Mısırlıyım. Türkçe yani biraz konuşuyorum ama inşallah idare edeceğiz. Bugün Kur'an-ı Kerim hakkında bir şey açıklamak istiyoruz. Öncelikle Kur'an-ı Kerim Fatiha suresi çok önemli. Neden? Çünkü Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'in anasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki El Fatihatu ummul kitab. Yani Fatiha kitabın anasıdır. Yani Kur'an'ın anasıdır. Fatiha suresi her namazımızda, her rekatte okumak gerekiyor. Farzdır. Hanefi mezhebine göre vaciptir. Tabii ki Fatiha suresi her rekatte okuyoruz. Bu sebeple biz Fatiha suresi nasıl okuyacağız öğrenmek inşallah bugün öğreneceğiz inşallah. Nasıl doğru okuyacağız. İlk şey Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresi biliyorsunuz 7 ayet. Bismillahirrahmanirrahim Fatiha suresinden bir ayettir. İlk şey Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde okunuyor. Türkler nasıl okunuyorlar? Çoğunluğu tabii ki. Çünkü ben öğretmen olarak yapıyorum. Kur'an-ı Kerim yani Kur'an-ı Kerim hocasıyım. 13 seneden beri şu talabalarda öğretiyorum. O sebeple bazı şeyler tespit ettik. Yani Türk arkadaşlarımız da yanlışlıkları da tespit ettik ve inşallah biz de onu şu yani düzeltmeye çalışacağız. İlk şey Bismillahi, Bismillahi değil. Arapça A yok. Bismillahi yani Bismillah A değil. Bismillahirrahman. Arrah H harfi. Türkçe'de H harfi yoktur. O sebeple nasıl okunur? Ar-Rahmani. Bu yanlış tabii ki. Çünkü H harfi ayrı, H harfi ayrı. Bismillahirrahmani. Ar-Rahmani. Ma değil. Çünkü Arapçada ma harfinden sonra A gelmez. Sürekli Ar-Rahme. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahim değil. Çünkü bu büyük hata oluyor. Neden? Çünkü her Kur'an-ı Kerim'den bir harf atlıyoruz. Yani H harfi yanında yerinde bir harfi getiriyoruz. O H harfi. Çünkü Arapçada H var ve H var.
İkinci ayet Elhamdülillahi. Elhamdu yanlış. El-ha. Çünkü ha harfi bu ha. Eğer ha okusaydık o zaman Kur'an-ı Kerim'den bir harfi atladık, yani harf getirdik. Ha harfi var. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbil a. Rabbil a değil. Rabbil alemin değil. Bu a değil, bu a harfi. Tabii ki harfi Türkçe'de a harfi yoktur. H harfi yoktur. O sebeple Türkler için zor geliyor ama inşallah onlar iki sevap kazanacaklar. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde öyle diyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Aynı Errahmanirrahim değil. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Türkler çoğunluğu nasıl okuyor? Ma, Malik okuyorlar. Ma'dan sonra dedik hiçbir zamanda A gelmez. Ma'dan sonra sürekli, sürekli E geliyor. Yani M, M, ma, ma yok. Arapça ma yok. M, Maliki yevmiddin. Yevmiddin. Bu da burada çok önemli. D harfi. Türkler çoğunluğu maalesef çoğunluğu değil, çok Türkler nasıl okunuyorlar? Maliki yevmiddin. Büyük yanlış, büyük hata. Çünkü din hesap demek. Hesap günü, kıyamet günü, yevm gün demek. Malik sahip, yani Allah Azze ve Celle kıyamet günü sahibidir. Burada Maliki yevmiddin, tin incir demek. Yani incir günü, haşa. Yani büyük hata oluyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hatada iki tane hata var. Basit hatalar ve büyük hatalar. İsmi lahnun celiyyun ve lahnun hafi. Yani zahir, açık hata ve gizli hata. Bu büyük hatalarından birisidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Nesta'in. İhdine. Bu ha harfi. Evet, ih, ih. Ha değil burada. Bu ha var. Ha var. Ar-Rahman da ha, Ar-Rahim da ha, Elhamdü da ha. Ama burada ha var. İhdina sırata, ta, as-sırate değil, as-sırata. El-mustakim. El-mustakim yanlış. El-mus, S ince, sonra T ince, sonra K kalın, sonra Y ve M ince. Yani bu kelimede sadece K harfi kalın. Yani burada el-mustakim. Sırata, sırata, ta, ta harfi, sırate değil. Sıratallezine en'amte aleyhim gayri, ga, ga, ga harfi. Gayril mağdubi aleyhim velad, Velad, velazza, za yanlış. Yani yanlış, za da okunmuyor. Arapça orijinali da, da harfi. Velad de, de yanlış. Bazı insanlar nasıl okunuyor? Veleddallin. Dellin rahbarlar. Ama burada sapıklar. Yani ne demek? Yani ay Rabbimiz doğru sırat-ı müstakim yolu göster bize. Hristiyanlar gibi değil ve Yahudiler gibi değil. Dallin yani Hristiyanlar. Dallin yani sapıklar, yani Hristiyanlar. Burada veladda, veledde, de, de okusaydın veleddallin yani rahbarlar. Ama burada veladda, da, veladdallin. Burada altı haraka tutmak gerekiyor. Veladdallin. Amin. Bu şekilde Fatiha suresi okuduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.